Merhabalar, bugün sizlere M E D'de uyguladığımız modern eğitim ekosisteminden bahsedeceğim. M E D'de her bireyin benzersiz potansiyelini ortaya çıkarmak için kişiye özel akademik programlar uyguluyoruz. Nitelikli sosyal bir ortamda hibrit yaşam döngüsüyle desteklenen modern eğitim anlayışımızla öğrencilerimizin sağlıklı bir gelişim süreci yaşamalarını sağlıyoruz. Kişiye özel akademik programlarımızda yapay zeka destekli eğitimlerle öğrencilerimizin hedeflerine uygun akademik gelişimini en üst düzeye çıkartıyoruz. Hibrit yaşam ile uzman öğretmenler eşliğinde canlı dersler, seminerler, söyleşilerle öğrencilerimizin L G S, T Y T, A Y T gibi ulusal sınavlara hazırlanmalarını da sağlıyoruz. Öğrencilerimize nitelikli bir sosyal ortam sunuyoruz. Öğrencilerimiz öğretmenlerinin gözetiminde kütüphane ortamında ders çalışırken sorumluluk bilinci yüksek bir topluluğun parçası olmanın avantajlarını da yaşıyorlar. Ayrıca öğrencilerimizin sağlıklı gelişimi bizler için çok önemli. Bu yüzden M E D'de öğrencilerimiz yarışmaz. Kendi kişisel gelişim yolculuklarını sağlıklı sürdürebilmek için gelişirler. P D R birimi ve mentor öğretmenlerimiz de öğrencilerimizin kişisel gelişimlerini takip edip hedeflerine ulaşabilmeleri için rehberlik ediyoruz. M E D ailesine sizleri de bekliyoruz. Gelin birlikte potansiyelinizi geleceğe dönüştürelim.